Selam arkadaşlar. Portugal'dan saygı ve sevgiler.
Termas Cabeço de Vida.
Burası Kafes Vida termal. Şöyle görüntü vereyim. Burayı niye video çektiğimi söyleyeceğim. Burası kaplıca. Şu anda tabii virüs nedeniyle her taraf kapalı. Burası kapatıyorlar. Burası kaplıca oluyor. Ben 150 kilometre yerden geldim buraya. Niye geldiğimi de açıklayacağım. Bu virüs zıkkım bir video yapmıştım. Virüse yakalandığımı. Şükürler olsun kurtulduk ama yine de devam ediyor. Burada gelmemizin sebebi burada su var. Bu birkaç kişi de bu test yapıldığı halde virüs devam ediyor. Burada bir su var. Millet akın akın buraya geliyor. Bu sudan içen ondan sonra vücudu temizliyor. Herkes şeyden bidon bidon su alıyorlar buradan. Günde çay bardağından bir bardak. Ben de şu anda göstereyim. Şu anda aldım. İki bidon burada var. Bir de burada ufak bidonlarda var. Su aldım. Bu günde bir su bardağı içiyorsun. Vücudu temizliyor. Burası böyle bir yer. Bu sıkkın virüs herkesi mahvetti. Herkes evlerinde. Buraya geldim. İşte su aldım. Aç karnına 2 saat önceden bir çay bardağı kadar içilecek. Vücudu temizliyor. Bu virüsü öldürüyormuş. Bütün şeyin bir tane doktor var. Virüs uzmanıymış herhalde. O, televizyonda falan anlatıyor. Böyle bir yer burası. Kaplıca.
Restoranlar falan var burada. Burada işte bir su var. Sudan işte herkes bidon bidon alıyorlar. Vücutu mikroplardan arındırıyormuş. Ve ben de 150 kilometre uzaklıktan geldim. İşte ben de işte biraz su aldım. Yemeklerden önce ufak bardakla bir bardak içecek. Vücudu temizliyormuş. Evet arkadaşlar, eğer faydasını görürsek tekrar bir video daha çekeceğim. Evet arkadaşlar. Portekiz'den selamlar. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.